Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ablamla birlikte ee, kurabiye yapıyoruz.
Kurabiye yapacağız arkadaşlar. Hazırsanız hemen başlayalım. Değil mi Aybüke?
Bunlarla oynadım. Evet. İki yumurta var.
Arkadaşlar iki,
Hemen dök ablacığım.
iki yumurtamızı döküyoruz. Şöyle çıkartayım.
İçindeki beyazlıklar da abla ya. Pıttı yaptı.
Pıt diye koydum arkadaşlar.
Pıt.
Şimdi Aybüke bir dakika.
Çırpma lazım.
İlk önce sonradan şey koyacağız. Ondan sonra çırpacağız.
Arkadaşlar şöyle gösterelim. Bir dakika göstermedik şu aşağıdan.
Tamam tamam, dökülmesin. Arkadaşlar çünkü dökülüyor. Şimdi bir bardak şeker koyacak Aybüke.
Ha, ben dökeceğim ablacığım ha.
Koy hepsini, hep koy koy koy.
Şimdi sizler, şimdi sizler.
Arkadaşlar çok güzel.
Çok mu geldi arkadaşlar?
Şu an şimdi bunu karıştırıyorum.
Karıştıralım. Abla kum gibi değiller mi şekerler?
Evet arkadaşlar, kum gibi şekerler.
Size gösterelim istiyorsanız. Abla bir bırak. Göstereyim arkadaşlara.
Bir dakika, öyle gösterirsek dökülür. Çünkü sıvı bir şey.
Şuradakiler de var ya. Alsın.
Alacağım onları zamanla şu an.
Abla ya şıkır şıkır yapma.
Bu arada arkadaşlar
Dişlerim gıcır gıcır oluyor arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada Ramazanınız nasıl geçiyor?
Oruç tutun. Ben tutmuyorum ama. Çünkü ben küçüğüm. Ablamdan küçüğüm. Ablam oruç tutuyor arkadaşlar. Akşama kadar su içmek istiyor ama içemiyor.
Sıvı gerçekten.
Ha, abla bir dakika. Gıd açıldı.
Şu an çok değişik oldu ya. Bir dakika göstermek istiyorum.
Arkadaşlar çok güzel.
Arkadaşlar böyle gözüküyor şu anda.
Şu an çok güzel.
Böyle bir görüntümüz oldu şu andan.
Slime'a benzedi.
Evet.
Arkadaşlar e, yiyormuşuz şeyi böyle yiyerek geçiriyormuşuz. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Ben yağı koyacağım galiba.
Ben yağ koyacağım.
Ha koy abla. Ben karıştıracağım.
Yağ koyuyoruz arkadaşlar. Bir bardak yağımızı koyuyoruz.
Sıvı yağ yani.
Sıvı yağ arkadaşlar. Bir dakika.
Ben karıştıracağım arkadaşlar. Şimdi yağ, yağ, yağı da ben bir şeye benzetiyorum su.
Bir dakika, yağ olduğu için. Aynen, bakar mısınız? Şöyle bir dakika dur, bir şey göstereceğim. Al.
Arkadaşlar bakın.
Aa, baloncuklar gözüküyor.
Huu.
Karıştıralım hadi, karıştır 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 Aybüke.
Abi çok mu geldi ya?
Şöyle birazcık şey yapalım, üstüne gel gelmesin.
Baloncuk gibi ya. Bakın arkadaşlar.
Karıştır karıştır. Bak şöyle karıştır.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Sıçratıyor.
Arkadaşlar hızlı olmaya çalışıyoruz. Evet arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar.
Ablam kabartma tozunu dökecek galiba. Ha vanilyayı dökecek.
Ay ben,
İşte fark etmiyorum. Evet arkadaşlar yağ gitmedi hala.
ben bir karıştırayım mı ablacığım?
Ben karıştırırım abla. Ben senin sıranda karıştırmadım çünkü.
Oo, arkadaşlar kıvamı geliyor yavaş yavaş. Slime yiyor sanki. Evet arkadaşlar tamam.
Evet arkadaşlar, şimdi ben şey şekerli vanilin koyuyorum.
Şöyle üstüne bakabilirsiniz arkadaşlar. Bir de şu var arkadaşlar.
Size ters gözüküyor olabilir.
Arkadaşlar hani bir de öler de böyle şey koyarlar ya, ona benziyor.
Kolun kolun Aybükeciğim, kolun batacak. Ay.
Ha arkadaşlar gösterelim mi?
Bir dakika.
Dur bir dakika arkadaşlar. Tamam. Huu, hmm, dakika ablacığım bak. Şimdi. Arkadaşlar iki tane yapacağız. Ee, şundan bir daha koyacağım.
Şunu ben biraz daha açayım.
Bir de şu var arkadaşlar.
Bir dakika ablacığım.
Ha, ununu koyacağız arkadaşlar.
Hemen şunu koymuyoruz. Sonra koyacağız.
Ne koyacağız arkadaşlar?
Sonra, sonra, sonra ya.
Tamam.
Sonra sonra koyacağım, bağırma.
Tamam arkadaşlar, şimdi e, çırpıyoruz.
Tamam. Şunu koyacağım galiba arkadaşlar.
Bunu koyduktan sonra koyacaksın.
Tamam, onu koyalım. Arkadaşlar ablam karıştırdı. Ablacığım tamam. Ben karıştırayım.
Bir dakika, birazcık daha karıştırayım ablacığım.
Bir dakika ben karıştırayım.
Bir dakika ben karıştırayım.
<laughs> Ya abla
Beraber karıştıralım.
nasıl karıştıracağız? Ben karıştıramıyorum arkadaşlar.
Hadi şöyle şöyle karıştır. Yapma, çevir.
Evet arkadaşlar.
Aa, top gibi bir şey oluyor.
Aa, çok bir şey gibi oluyor. Bakın arkadaşlar.
<laughs> Öyle bitiyor. Bir dakika bir dakika. Ver.
Saçıma yapacağım. Arkadaşlar yumurta saçımıza çok iyi geliyor. Böyle sürüyorsunuz. beş dakika bekliyorsunuz. Çok güzel.
Denedin mi?
Hayır denemedim. Annem soruyor arkadaşlar.
Gözüküyor mu bilmiyorum ama.
Annem orada bir şey yapıyor çünkü.
Böyle bir şey gözüküyor arkadaşlar.
Arkadaşlar beni gösteriyorsa arkadaşlar onu koyuyorum.
Onu koyuyor arkadaşlar Aybüke'ye. Bir dakika ben şiş.
<laughs> En heyecanlı şey. Arkadaşlar. <laughs>
Kolum battı hep. Ar
Al. Arkadaşlar.
Arkadaşlar yalnız şey diyeceğim arkadaşlar. Bunu yapmadan önce bir dakika, bunu da karıştırmamız biraz zor olacağı için.
Ablacığım ben karıştırayım, dur. Dur. Ben karıştırayım abla, dur ben karıştırayım.
<laughs> Ben karıştırayım.
<laughs> Ben karıştırayım.
Ben karıştırayım. Ben
<laughs> Allah Allah.
Ben karıştırayım Aybüke, çünkü birazcık zor olacak bu. Bunu da sana vereyim ben. Çünkü bu un koyunca arkadaşlar katı bir hal alıyor.
Belki daha un koyabiliriz. Bekle.
Arkadaşlar annem şimdi şey böyle böyle yapıyor. Işığı kapatıp açıyor. Evet.
Ama çok kötü oluyor.
Ay ay sanki gözlerini kapatıp açınca.
Yapma anne.
Ben karıştıracağım. <laughs>
Ee, birazcık zorlandığında bana ver. Tamam mı?
Şimdiden zorlandım.
Çünkü un kattığımız için arkadaşlar şey oluyor. Katı hale alıyor.
Böyle arkadaşlar oldu.
Bir dakika ben kenarlarındakini toplayayım.
Dur bir dakika ben toplayayım.
Bir dakika ablacığım.
Böyle değil mi? Evet arkadaşlar <laughs> devam ediyoruz. <laughs> Abla oradan da kızık durma. <laughs>
Ay anne bir dakika. Bir dakika bir şey yapacağım. Şey arkadaşlar bu şu anda muz, muz ezmesine benzedi şu an.
Ne yapacağım? Şeye benzedi. Ee, hani. Aha.
Bir dakika ablacığım.
Çok güzel. Abla hemen atlıyorsun. Bir dakika. Bu ne? Ne ne?
Un onlar.
Abla elimi yaptığım muz kabuğu. Hayır arkadaşlar koymadık kabartma tozunu.
Şimdi kabartma tozunu koy Aybükeciğim.
Şimdi evet koyuyorum. Abla çeker misin bir çatalı?
Tamam şöyle ben sıyırayım.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar
Üstünüze döküyoruz.
şöyle bir dakika bak şöyle ucunu açsaydım biraz daha da güzel dökerdim.
Evet arkadaşlar abla.
Tamam tamam.
Böyle yapalım.
Ver onları bana, ben atayım.
Şöyle yapalım.
Elime geldi. <laughs> Halbuki bitti.
Ben ölümüne kadar yaptım.
Diğerlerini de ver.
Ama ben karıştırabilir miyim şimdi?
Bir dakika ben karıştırayım mı?
Ben karıştırayım ama. Ben onları çok seviyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın.
Bir dakika Aybüke.
Bir dakika arkadaşlar. Abla bir dakika ben yapabilir miyim? Abla beni saçtırıyor bacağıyla. Ay! Ay! Ay!
Gıt gıt gıt.
U, u. Bip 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 yap.
Arkadaşlar. Bir dakika bir dakika Aybüke.
Arkadaşlar, arkadaşlar bir gösterelim arkadaşlara. Arkadaşlar cidden bu muz kabuğuna benzedi.
Bir dakika ben şöyle yakınlaştırayım.
Muz kabuğunun ezilmişi. Deneyin. Ay güzel oluyor. Ben denemedim ama size diyorum.
Ben denedim.
Denedim mi? Güzel oluyor mu?
Ezmesi de aynı ama muz gibi.
Evet arkadaşlar deneyin bence. Arkadaşlar bir verebilir misin abla?
Bir dakika Aybükeciğim birazcık zor olduğu için.
Birini kakaolu yapacağız arkadaşlar. Birini de e, sade yapacağız.
Sade yapacağız. Arkadaşlar ben kakaolu yapacağım. Aybüke sade yapacak. Bu arada arkadaşlar şöyle yoğuracağız. Aybüke şu an yoğuruyor hatta.
Ben yoğurdum bunu.
Şimdi arkadaşlar kakao yapıp şey dökeceğim. Ben e, bunu kendim açamadığım için makas yardımıyla yapacağım.
Anneciğim, e, anneciğim.
Eğer siz yapıyorsanız büyüklerinizden yardım alın.
Anneciğim şey buna bir şey katılacak mı? Tamam. Yoğurun diyor. Şimdi yoğurun diyor.
Makasımızı koyuyoruz.
Huu. Arkadaşlar şeye benzemedi mi? Ee, hani biz şöyle zeka küpü gibi bir şey var ya.
Hepsini mi koyuyorum?
Neydi onun adı ya? Ay unuttum ama.
Arkadaşlar en güzel. Tamam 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 arkadaşlar.
Tamam. <coughs>
Uçabilir.
Uçuşabilir arkadaşlar dediği gibi anne.
Evet uçuyor. Ama yumuşacık.
Arkadaşlar bu abone olun demektir. Dur. Arkadaşlar abone olun.
Yoğuruyorum arkadaşlar.
Abone. Abone olun. Abone. Abone. Abone olun arkadaşlar. Abla bak şeye benzetmedim mi? Abone olun.
<laughs> Yani.
Kardan adam.
Kardan adam yaptı.
Hamurdan adam.
Kavurdan.
Hamurdan adam.
Arkadaşlar ablamınkini gösterelim mi?
Bir dakika. Şu an yoğurduğum için.
Ablacığım. Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Arkadaşlar evet şu an biraz şey
Annem bir şey yapıyordu arkadaşlar. Annem şey koyacak.
koyacağımız tepsimizi hazırlıyoruz arkadaşlar.
Evet.
Ben bunu da böyle bir yoğurayım.
Arkadaşlar bir göstersin ablam.
Yok.
Arkadaşlar gördü.
Hayır.
Ee, annemi gördü.
Şöyle arkadaşlar benimki böyle kakaolu. Aybüke sen de göster.
Arkadaşlar benimki sade olduğundan normal şey yani rengi.
Otur ablacığım sana. Sade benimki. Ay.
Hadi şuradan.
Kakaolu arkadaşlar birazcık yoğuralım. Şöyle sen de yoğur ablacığım. Aynen benim yaptığım gibi.
Sert oldu sanki arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Hey. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şöyle oluyor arkadaşlar, gösterelim.
Arkadaşlar.
Benimki böyle, ablamınkini de göstereyim.
Dur kaldı mı kaldı mı gerek yok. Şu an benimki onlar görüyorlar çünkü arkadaşlar.
Anneciğim şöyle yeter değil mi? Şu kadar yeter.
Orada örnek var.
Şöyle koyalım. Şöyle.
Örneklerim var.
Örneklerimiz var. Şu an benimkiler gözüküyor arkadaşlar.
Bu çok büyük. Çok az.
Böyle oldu mu anne? Hı, ezildi. Şöyle arkadaşlar hafiften bastırıyoruz. Şöyle bir şey olması gerekiyor.
Böyle değil mi anne?
Böyle.
Mı geldi? Hı? Ha, tamam. Tamam. Arkadaşlar annem bana gösterdi. Arkadaşlar şurası benim, şurası ablamın.
Hı hı hı.
Arkadaşlar bu arada tekrar uyarıyorum.
Arkadaşlar çikolata çok güzel.
Eğer bunları bunları yaparken kesinlikle önceden ellerinizi yıkayın. Bol sabunla.
Arkadaşlar güleceğim. Gıdıklayın da güleyim. <laughs> Annem hadi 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 diyor. Arkadaşlar bırt bırt bırt.
Ay. Arkadaşlar.
Dondi dondi dondi. Ah hani e, şeydeki gibi pırt oluyor ya, pırt pırt oluyor ya abla.
Yapma öyle ablacığım. Şöyle hamurları pek aralarında birazcık boşluk bırakalım. Bir tane örneğimiz var arkadaşlar damla çikolatayla.
Sıra sıra sıra.
Arkadaşlar şöyle üstüne de damla çikolatamdan koyacağız.
Gösterdim. Burada damla çikolatalarımız var.
Damla çikolata.
Tamam. Hayır.
Arkadaşlar bunlar siyah olduğundan gözükmeyebilir.
Gözüküyor benimkiler bak.
Hı-hı. Benimki pek gözükmüyor. Damla çikolata arkadaşlar.
Ya bu olmadı. <laughs> Tekrar yapayım.
Arkadaşlar yarışma yapıyoruz ablama. En çok yapan ben üçüm, ablam iki.
Aa bak buraya damla çikolata.
Ha, tamam tamam.
Ama her yere dökmeyelim. Şuraya doğru yap ablacığım.
Bu yeter mi ablacığım?
Biraz küçük olmuş o.
Tamam şöyle koyalım. Dur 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 dur. Şimdi büyük gördü. Görüldü.
Vay.
Abi şöyle büyük göründü değil mi? İyi.
Ee, biraz ince oldu ama birazcık daha koy.
Arkadaşlar ablam beni yanıltmasın değil mi?
Arkadaşlar gördüğünüz gibi.
üç E üç. üçe üç. Yani. Oldu arkadaşlar.
Bakayım.
Koyalım.
Çok ezmişsin ama onu. Bak öyle değil, şöyle.
Ya ne yapıyorsun?
Şöyle. Bak şöyle koyalım.
Ama şurası siyah değil. Neyse ben aşağı.
Şöyle şuralara ben koyacağım. Şuraları sen.
Evet arkadaşlar. Ben bu arada damla çikolatalı geçtim. Geçiyorum.
Damla çikolataları en son yapalım ablacığım. Neden biliyor musun?
Abla dur onu koyma koyma koyma. Islakmış.
Islak mı?
Hı hı, ıslak.
Yok hayır hayır bak yanlış yaptık. İlk önce yapacağız, ondan sonra koyalım ablacığım.
Tamam ama abla ben e, yoğun olduğumda şunu tamamlayayım bari arkadaşlar. Ah, ah. Ya Allah ya, gıdı gıdı yapmadın.
Tamam arkadaşlar, çünkü arkadaşlar bunu aslında son, sonda koymamız gerekiyor.
Arkadaşlar damla çikolata var ya. Şöyle sivri yerleri var ya.
Oraya batırıyoruz.
Şöyle böyle basıyoruz işte.
Ay durduramadım.
Evet arkadaşlar biz böyle yaptık.
Bir dakika öyle göstermeyelim.
Tamam.
Şöyle yapalım. Şimdi arkadaşlar biz yaptık arkadaşlar.
Arkadaşlar güzel oldu.
Damla çikolatalarını da üstüne koyduk ters gelecek şekilde.
Arkadaşlar.
Şimdi ben göstereyim sizlere.
Arkadaşlar birisi e,
Arkadaşlar kurabiyelerimiz böyle oldu. Gözüküyor mu bilmiyorum ama şöyle. Burada da damla çikolatalar var kakaolarda. En çok bunlar da belli oluyor arkadaşlar. Biz böyle yaptık. Şimdi fırına atıyoruz. Ben de ellerimi yıkayayım. Arkadaşlar kurabiyemizi fırına koyduk ve pişti.
hı,
İşte sonucumuz böyle oldu.
böyle.
Beğendiyseniz eğer arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı sakın unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Görüşürüz.
Siz çok seviyoruz arkadaşlar. Bay bay. İki.